Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova. Özkan.
İzmir'de altı nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Merkez üssü Seferihisar açıkları olan deprem İstanbul dahi tüm Marmara'da hissedildi. Buca ve Bayraklı ilçesinde yıkılan binalar olduğu öğrenildi. İlk sarsıntının ardından Ege bölgesinde üç nokta dört ve dört nokta yedi aralığında on üç artçı deprem daha meydana geldi. Yıkılan binaların altında kalan vatandaşları kurtarma çalışmaları sürüyor. AFAD'dan yapılan açıklamada Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar ilçesinde saat on dört elli birde altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi denildi.
Allah Allah, apartman gitti. Allah! Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın.
Depremin yerin on altı buçuk kilometre derinlikte meydana geldiği öğrenildi. Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü altı nokta sekiz olarak açıkladı. Amerikan Jeoloji Araştırma Merkezi'ne göre ise depremin büyüklüğü yedi nokta sıfır.
Apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı.
Deprem Seferihisar'ın yanı sıra kent merkezi ve çevre ilçelerde yoğun olarak hissedildi. İzmir'de bazı binaların yıkıldığı, çok sayıda binada da hasar oluştuğu belirtildi. Deprem İzmir'in yanı sıra Aydın, Muğla, Manisa, Denizli, Çanakkale, Bursa, İstanbul, Uşak, Kütahya, Bursa, Yalova, Tekirdağ ve Edirne'de de hissedildi. Depremle birlikte vatandaşlar yakınlarına bilgi vermek isteyince operatörlerde yoğunluk oluştu. Hastaneler, itfaiye, polis ve sağlık ekipleri alarm durumuna geçti. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar sessiz ee, hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Herkes kamera şov yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Hazırlık ya.